Şimdi hazırsanız gözlerimizi kapatalım. Sırtımıza yaslanalım. Ayaklarımız yere sağlam bassın. Avuç içlerimiz dua eder gibi ellerimizin üstünde olsun. Güzel, derin, burundan nefes alıp burundan nefes vermeye başlayalım. Bu çalışmayı yapmadan önce bir niyet belirlemiş olmanız gerekiyor. Belirlemiş olduğunuz niyet her neyse ona odaklanmanızı istiyorum. En çok olmasını istediğiniz, gerçekleşmesini istediğiniz her neyse ona odaklanmanızı istiyorum. Çalışma güçlü bir çalışma. Farklı niyetler için yapabilirsiniz. Ama bir niyet için yedi günden fazla yapmayın. Yoğun bir çalışma. Artık yavaş yavaş dışarıdan gelen sesleri çok çok yavaş duymaya başladınız. Düşünceler gelip gidiyor. Göz bebekleriniz iyice yerine oturdu. Her düşünceyi bir bulut gibi bırakın gitsin. Hiç düşünmeyin. Tüm bedeniniz yer çekimine teslim oluyor. Başınızın tepesinden ayak parmak ucunuza kadar gevşedikçe gevşiyorsunuz. Yargısızca andasınız. Bırakın düşünceler gelsin gitsin. Derin bir nefes alın ve rahatlayın. Tüm nefesi evrene bırakın. Verdiğiniz her nefeste ihtiyacınız olmayan tüm duygu ve düşünceler gitsin. Artık size hizmet etmeyen ne varsa bırakın gitsinler. Siz özgürleşin, siz anda kalın.
Bütün vücudunuzun rahatladığını hissedin. Kafa derinizin hafiflediğini, bütün vücudunuzun gittikçe rahatladığını iyice hissedin. Rahatladıkça rahatlıyorsunuz. Derin bir sessizlikte sadece anda kalmayı seçiyorsunuz. Çok rahatsınız. Bu rahatlık içinde şimdi tam kök çakranızın olduğu yeri düşünmenizi istiyorum. Kök çakranızın olduğu bölümde, tam kuyruk sokumunuzun olduğu yerde altın sarısı bir ışık, bir hortum ya da kordon hayal edebilirsiniz veya bir zincir. Bu zincirin dünyaya, Gaia'ya doğru toprağa geçip bulunduğunuz odadan aşağıya, toprağa, toprağın da altında Gaia'ya, dünyanın çekirdeğine gittiğini ve uzandığını imgeleyin. Sizin vücudunuzdaki altın sarısı ışık size bağlı ve dünyanın çekirdeğine, Gaia'ya kökleniyor. Bir çapa gibi oraya çapa attığınızı iyice hissedin. Ve burnunuzdan nefes alıp burnunuzdan verin. Altın sarısı bir ışık parlıyor. Her nefes aldığınızda kökleniyorsunuz. Altın sarısı ışığınızla bir ağaç gibi köklendiniz. Birbirinize şu an çalışmayı yapan herkesin enerjisi birbirine karışıyor. Ve herkes o köklerle birlikte bütünleşiyor. Bütün enerjisini, bütünlüğün enerjisini hissediyorsunuz. Derin bir nefes alın. Verirken altın sarısı ışığın gittikçe büyüdüğünü görün. İyice köklendiniz. Dünyanın gücünü hissedin. Dünyanın çekirdeğinin, Gaia'nın gücünü hissedin. Şimdi tam tepe çakranıza odaklanın. Tepe çakranızda Sadece tepe çakranıza odaklanın ve tepe çakranızdan iyice iyice hissedin enerjiyi ve buradan beyaz bir ışık, beyaz bir ışık çıksın. Beyaz ışık tepe çakranızdan gökyüzüne doğru çıkıyor. Onu imgeleyin. Gökyüzüne çıkarken, gökyüzüne doğru uzanırken gittikçe yukarı, daha yukarı çıkıyor. Siz onu görüyorsunuz. Siz onu görüyorsunuz. Gittikçe büyüyor. Gittikçe yayılıyor. Ve siz onu yukarı çıktığını görüyorsunuz. Gittikçe yukarıya çıkıyor. Ayı görüyorsunuz, yıldızları görüyorsunuz. Işık çıkmaya devam ediyor. Çıkıyor. O çıktıkça başının yukarıya doğru çekildiğini hissediyorsun. Sen gittikçe daha fazla yukarıya çekildiğini hissediyorsun. Ve o beyaz ışık şimdi tam bir boşlukta. İstediğin yere onu çapala. Bir çapa gibi düşün. Boşluğa, gökyüzündeki o boşluğa onu çapala. Bu çalışmayı yapan herkes çapaladığında oradaki bütünlük enerjisi her yere yayılsın. Burnundan nefes al, burnundan ver. Çabasız bir şekilde nefes alıp vermeye devam et. Nefes göğsüne doğru dolsun ve boşalsın. Şimdi aldığın nefes yerden, aldığın nefes yerden kalbine doğru geliyor ve beyaz ışığında yukarıdan kalbine doğru iniyor. Sarı ışık yukarı çıkarken beyaz ışığın aşağıya iniyor. Kalbinin etrafında toplanıyorlar.
Artık sarı ve beyaz ışıklarınız iyice karıştı. Onları hissedin. Onlar büyüyor, büyüyor, büyüyor ve etrafınızı sarıyor. Artık siz o kadar güçlüsünüz ki ışık demeti halindesiniz. Artık bir beden değilsiniz. Işıkların içindesiniz, ışıksınız. O sarı ve beyaz ışıkların içinde iyice ışığa dönüştünüz. Nefesinize odaklanın. Vücudunun her gözeneğinden enerji dolduğunu hissedin. Her gözenekten enerji çıkıyor. Şimdi bu ışık bulutu halindeki haliniz sadece sarı ve beyaz ışıklar halinde parladıkça parlıyorsunuz. Ve bırakın yukarıya çeksin sizi. Boşluğa doğru çekiliyorsunuz. Herkes, çalışmayı yapan herkes boşluğa doğru çekiliyor. Etrafınızda pırıl pırıl ışıklar var. Her taraftan ışık görüyorsunuz. Işık kümeleri görüyorsunuz ve yukarı, daha yukarı doğru çıkıyorsunuz. Çıktıkça çıkıyorsunuz. Ve artık bütün ışıklar kayboldu. Şimdi boşluktasın. Yanındaki ışıklar teker teker kayboldu. Yalnızsın. Her şeyin başladığı sıfır noktasına çekiliyorsun. Şimdi soğuğu hissetmeye başlıyorsun. Sessizliği hissediyorsun. Sıfır noktasının enerjisine ve titreşimine odaklan. Am. İçinden ya da eğer müsaitsen dışından am demeye devam et. Bir süre am diyeceğiz. Ve sen am dedikçe vücudunun ne kadar bu titreşime uyumlu olduğunu, gittikçe daha da fazla uyumlandığını göreceksin. Am. Am. Am.
İyice hisset. İyice hisset. Tamamen odaklısın. Bunu iyice hisset. Ve bununla birlikte giderek gevşiyor ve rahatlıyorsun. Giderek gevşiyor ve rahatlıyorsun. Artık o titreşime aitsin. Dünyanın tüm maddelerin, var olan her şeyin, sen de dahil, karanlık madde tarafından yutulduğunu imgele. Olması gereken yerde, hiçlik mekanındasın. Artık oradasın. Karanlığın ortasında, boşlukta öylece duruyorsun. Burası istediğin her şeyi hayal edebileceğin alan. Boşlukta öylece duruyorsun. Şimdi o niyetine odaklan. Tek tek madde madde düşün. Boşluk bırakmadan ne istiyorsun? O olursa ne kadar mutlu olursun? Niyetinin gerçekten madde madde düşünürken şu an olduğunu gör. Ne kadar mutlusun. Olsaydı şu an o yapmış, onu yapmış olsaydın, gerçekleşmiş olsaydı nasıl mutlu olurdun? Genelde nasıl mutlu olursun onu düşün. Güzel haberlere nasıl tepkiler verirsin onu düşün. Tek tek gözünün önüne getir. İmgeleyebiliyorsan imgele. O anıyı yaşa. O anıyı her detayıyla yaşa. Anıyı tamamen yaşa. Bütün detaylarıyla ve gerçekten mutlu olduğunu, gerçekten huzurda olduğunu, olması gerektiği gibi olduğunu, bu enerjiyle nefes alıp verirken bu enerjiyle artık hiçlik mekanında her şeyin gerçekleştiğini hisset.
Hisset. Derin derin nefes alıp vermeye devam et. Al, ver. Artık gerçekleşti. Hayalin gerçekleşti. Ve sen o alanda en rahat halindesin. Ve şimdi sor kendine, ben kimim? Bu alanda sor. Sor tekrar tekrar, ben kimim? İçinden ben kimim demeye devam et. Şimdi güzel bir nefes al. Çok güzel, derin bir nefes al. Nefes al, ver. Ve nefes. Şimdi güzel bir süpürge gibi vakumlu bir nefes al ve o nefesi tut. Tut. Hemen bırakma ve söyle. Ben kimim? Nefesi vermeden ben kimim de. Ve şimdi yavaş yavaş nefesi bırak. Bütün enerjiyi hissediyorsun. Şimdi bu çalışmayı yaptığımız tüm ruh kardeşlerimizin, sizlerin yüksek benliklerini bu çalışmada yanımızda olması için davet ediyorum. Şu andan itibaren kaldırabileceğimiz kadar gerçekliğin bizlere gösterilmesini, niyetlerimizin önündeki tüm engellerin, blokajların kaldırılmasına ve yaşam amacımızı bulmamıza ve ona uygun yaşamamıza niyet ediyorum. Ve oldu, ve oldu, ve oldu. Şimdi güzel, derin bir nefes al ve bırak gitsin. Her şey içinde pozitife dönüşsün. Bu alanda, hiçlik mekanında her şey dönüşsün. Şimdi nefes al, ver. Nefes alıp verdikten sonra yavaş yavaş aşağı doğru çekildiğini hisset. Yavaş yavaş geri çekiliyorsun, çekiliyorsun. Etraf tekrar aydınlanmaya, ışıklanmaya başlıyor. Ağır ağır yukarıdan aşağı doğru çekiliyorsun. Gör, insanları gör.
İnsanları gör. İnsanları görüyorsun artık. Yavaş yavaş aşağı, daha aşağı çekiliyorsun. Işıklar, ışıklar bedene dönüşmeye başladı. Kalbinden yayılan gücü hisset. Işıklar yavaş yavaş dağılıyor. Işıklar yavaş yavaş dağılıyor. Dağılıyor. İyice dağılsın. Siz iyice kalbinizden akan, kalbinizden yayılan gücü hissedin. Şimdi artık kendi bedeninizi görmeye başlayın. Kendi bedeninizi göreceksiniz. Kendi bedeninizi iyice hissedin. İyice hissedin ve önce tepe çakranızdan uzattığınız o beyaz ışığı geri çağırın. Tekrar size ait olduğu yere tepe çakranızdan içinize girsin. Gökyüzünden geri gelsin. Gökyüzüyle ilgili bütün bağlarınızı kesiyoruz. Kesiyoruz ve şimdi Gaia bağlantınız. Bacaklarınızdan, kuyruk sokumunuzdan gelen Gaia bağlantınız. Şimdi onu da aynı şekilde içeriye doğru çekin. İçeriye doğru çekin. Artık kök çakranızdan vücudunuza geri gelsin. Şimdi ellerinizi kalbinizin önüne getirin. Avuçlarınızı birbirine sürtün. Enerjiyi iyice hissedin. O sürtme hareketiyle orada çıkan o enerjiyi hissedin ve o enerjiyi yüzünüze götürüp yüzünüzü yıkıyormuş gibi yüzünüzü iyice o enerjiyle yıkayın.
Şimdi yavaş yavaş kendinizi ait olduğunuz yere, dünyaya doğru burada olduğunuzu iyice hissedin. Önce bedeninizi hissedin. Eliniz, ayaklarınızı oynatın. Bulunduğunuz odayı fark edin. Kokuları, sesleri fark edin. Ve hazır olduğunuzda yavaş yavaş gözlerinizi açabilirsiniz. Şifa olsun.